Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Hud Display dijital gösterge paneli, araçlar için dijital gösterge panelini kutusundan çıkarıp hemen araca uygulayacağız. Eğer aracınızda dijital gösterge yoksa, yani anlık olarak hızı gösteren bir dijital ekran yoksa, manuel olarak kadran var ise daha iyi bir şekilde ne kadar hızlı gittiğinizi göstermesi için bu ürünü size tavsiye edebilirim. Hud Display diye geçiyor. Evet, burada yazdığı gibi OBD2 ile, yani tam direksiyonun altında bir giriş var. Burada genelde tamire gittiğiniz zaman arabanın kendisini tamir etmek için bilgisayara bağlayan, yani bir arabanın ana bilgisayarına bağlayan bir giriş var. Bu OBD2 diye geçiyor. Buradan araca bağlantısını sağlıyorsunuz. Hemen direksiyonun üst tarafına bunu yerleştiriyorsunuz. Bu şekilde anlık hız göstergenizi dijital olarak görüyorsunuz. Güncel araçlarda bu hayalet ekran diye geçiyor. Biz de bunu kutusundan çıkarıp ve kurulumunu yapmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, kutu bu şekilde. Burada ürünle ilgili model bilgilerine yer verilmiş. OBD2 C100 diye bunu Amazon üzerinden, Çin'den geliyor, AliExpress üzerinden aldım. Aynı şekilde yine arka tarafta ürünle ilgili barkoda yer verilmiş. Fiyatı uygun bir ürün. Yani aracınızı daha teknolojik hale getirdiğini söyleyebilirim. Yani güncel hale. İçinden bir kablo çıkıyor. Bu kablo gördüğünüz gibi OBD2 girişi. Bir tarafta ise micro USB bir giriş var. Bu ekranın olduğu giriş. Bu taraf ise aracın ana bilgisayarına bağlanacak kısım olduğunu söyleyebilirim. İçeriden bir tane ekran çıkıyor. Yine burada bir parça daha var. Herhalde yeri, o aracın üzerine, yani koyacağımız yere sabitlemek için. Burada da yeni ürünle ilgili bir kullanım kılavuzuna yer verilmiş. 1, 2, 3, 4 diye. Şu şekilde bu ürün ekrana yapışan değil, kendi bir camı var. Yansıtma olarak geliyor. Şu şekilde de bunu da çıkarmış olalım poşetten. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi ürün şu şekilde göstermiş olayım. Burada bir LED panel var. Bu tarafa, bu cama yansıyacak. Cam üzerinde koruyucu var. Bunu arabadayken açarız. Hemen şu şekilde gördüğünüz gibi arka tarafta kablo girişi var. Bir kablo o tarafa bağlanacak. Şu şekilde şu kabloyu hemen bir açalım. Evet, gördüğünüz gibi bunu aracın yan tarafından yine sıralayacağız. Yani yerleştirmeye çalışacağız. Şöyle göstereyim. Şu şekilde micro USB bir giriş var. Aynı şekilde. Bu da büyük ihtimalle araca sabitleyeceğimiz pet, yani yumuşak. Daha sonra bunu buranın üstüne yerleştirip anlık olarak kilometreye görmeye çalışacağız.
Evet arkadaşlar, yine yakından göstermiş olayım. Bu açma kapama düğmesi, bu menü düğmesi. Buradan ileri, buradan geri düğmesine yer verilmiş. Bu yansıtma camı. Bunu araçta açacağız. Alt tarafta zaten yansıtma kısmı gösteriyor. Şöyle plastik bir yapısı var ve araçta deneyelim. Arkadaşlar şimdi araca geldik. Aracın altında şimdi bu beyaz kablo. Evet, beyaz kısım burası OBD2 diye geçiyor. Oraya kabloyu yerleştireceğiz. Daha sonra yandan yukarı doğru yerleştireceğiz. Önce bir bakalım ürün çalışıyor mu, kabloyu yerleştirelim. İşte yani oraya yerleştirdim. Biraz itmeniz gerekiyor tam yerleşmesi için. Kabloyu yandan doğru yukarı doğru çıkaracağız. Arkadaşlar şu anda ekran geldi. Kilometre gösteriyor, sıfır olarak gösteriyor. Bize zaten şu anda araba çalışır halde değil. Şimdi uygun bir yere yerleştirmeye çalışacağız. Burada görünür olması için şu şekilde buraya bir yere veya buraya yerleştirmeye çalışacağız. Bakalım, ondan sonra videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda yerleştirdik ürünü. Şu şekilde göstermiş olayım. Biraz altında çıkan petle yapıştırdım ama o tam böyle şey yapmadı. Sabit olmadı. Tabi altına biraz daha sağlam bant, çift taraflı bant yapıştırıp oraya sabitleyeceğim. Tabii ki şurada şu kablo çıkıyor, onu da söyleyeyim. Onu da daha böyle iyi bir şekilde yerleştirmeye çalışacağız. Belki şu arka taraftan olabilir. Şöyle aşağıdan kabloyu sıkıştırdım ve gerçekten güzel oldu. Birazdan kilometrede deneyelim bakalım tam düzgün bir şekilde çalışıyor mu? Arkadaşlar kabloyu içeriden sokmak için şu kauçuğu kaldırıp direkt aradan yerleştirdim. Sonra alt taraftan buradan yandan getirip tamamen diğer kalan çok az bir kısım kaldı. Onu da arka tarafa attım. Şöyle kendinize çekmeniz yeterli. Herhangi bir şekilde başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Kablo tamamen buradan kalkmış oldu. Evet arkadaşlar, ürünü iyice kablosunu yerleştirdik. Camın alt tarafına, aynı zamanda yanlardan kablonun kendisi yassı olduğu için çok iyi bir şekilde arabaya yerleştirdik. Bu aralara herhangi bir şekilde görüntü kirliliği oluşmamış oldu. Sadece arka tarafta şu şekilde gidiyor yani. O da o kadardan bir şey olmaz. Şu şekilde mesela diyelim ki siz arabayı çalıştırdığınız zaman açılıyor. Arabayı kapattığınız zaman aracın kendisini, ürün kendisi de otomatik kapanıyor. Hemen size göstermiş olayım. Diyelim ki arabayı çalıştırdık. Evet, gördüğünüz gibi ekran gidip geliyor. Şu anda mesela açıldı. Şu şekilde camı biraz ileri alayım.
Tamam. Şu anda mesela ekran bize geldi. Şurada menü kısmı var. Menü kısmından size göstermiş olayım. Burada hararet derecesini gösteriyor. Mesela araba yeni çalıştığı için çıkıyor. Aynı zamanda şurada motorla ilgili herhalde jeneratörle ilgili, pardon, aküyle ilgili bir bildirge paneli var burada. Ya ben çok anlamıyorum. Buraya geçeceğim. Aynı şekilde tekrar saatlik olarak kilometreyi gösteren ekrana geri geliyor. Buradan tekrar menüye girdikten sonra herhalde bu bir şey değil. Tekrar şu şekilde aküyle ilgili durumu gösteriyor. Bu şekilde tekrar ana ekrana geliyor. Diyelim ki siz arabayı kapattınız. Göstermiş olayım. Evet, şu anda arabayı kapattım. Ürün kendisine birazdan kapanacak. Aynı zamanda ürünün ortasındaki küçük pet vardı. Sadece ortaya yapışıyordu. Ben yan tarafa da iki tane daha 3M yapıştırıcı, çift taraflı yapıştırıcı koydum. Ürün daha sağlam bir şekilde oldu. Yani onu söyleyebilirim. Yani sonuçta kasis veya kasislerden geçerken sallanıp yerinden çıkmasın. Evet arkadaşlar, şu anda ben kontrol ettim. Doğru bir şekilde algılıyor. Bakın hızımız 10'a geldi. Hemen 10'a aldı. Herhangi bir gecikme söz konusu değil. Tabii onu biraz daha sağlamlaştırmanız gerekiyor. Onu söylemiş olayım. Yani cihazın kendisini gerçekten güzel bir şekilde gördüğünüz gibi şu şekilde, bak hatta 20'nin üstüne alayım. Orada net bir şekilde anlaşılacak. Bu ekran aynı zamanda aşağı doğru 90 derecelik açıyla dönebiliyor. Oradan ayarlayabilirsiniz. Şimdi mesela diyelim ki 20'deyim. Evet, 20 olarak gösteriyor. Ben ürünü gerçekten beğendim mi söyleyebilirim. Fiyatına göre güzel. Amazon üzerinden alabilirsiniz. Diğer Çin'den geldiği için uygun fiyatta. Diğer sitelerdeki ise pahalı ürünün kendisi. Gerçekten yüksek fiyatlara sahip. Şu şekilde şu anda mesela 5 ile gidiyoruz. Gördüğünüz gibi 5 ile gidiyor. Herhangi bir gecikme söz konusu değil. Aynı zamanda yani menü kısmında araçla ilgili tüm şeyleri görebilirsiniz. Ben şu anda çok müsait olmadığım için o tarafı kurcalamayacağım. Yani ben beğendim. Parlaklık seviyesi gayet güzel. Benim araçta hız göstergesi, yani dijital hız göstergesi olmadığı için bu ürünü tercih ettim. Tabii onu biraz daha iyi yapıştıracağım aynı zamanda oraya. Bu şekilde. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ürünle ilgili sorularınız olursa yorum kısmına bekliyorum. Hoşça kalın.